Hı, sağ olun.
Sağ ol.
Çok şükür değil mi? Nihayetinde böyle hep beraber masaya oturabildik. Çok şükür.
Gerçekten de sonunda böyle bir buluştuk, bir arada olduk değil mi? Ee çocuklar, bizi böyle topladığınıza göre sizin de herhalde bir söyleyecekleriniz, anlatacaklarınız var bize.
Anneciğim yani birlikte yemek yememiz için illaki bir şey mi açıklamamız gerekiyor ya? Diyeceğim. Haklısın, <laughs> gerçekten bir şey açıklayacağız bir yandan.
Yani evet haklısınız. Biraz işler güçler engel oldu.
Aman canım sizin işiniz gücünüz biter mi o Didem varken?
Seda ya.
Ay tamam sustum.
Kızım varsa bir mesele yani söyleyin yapabileceğimiz bir şey varsa.
Yok babacığım öyle bir mesele. Biz güzel bir haber vermek istiyorduk da.
Aa Şebnem hamile misin yoksa? Ay Harun vallahi hamile. Allah'ım sana şükürler olsun gözümüz aydın.
Yok.
Ay çok heyecanlandım şimdi.
Bir kardeşimiz daha mı olacak bizim? Bizim bir kardeşimiz daha.
Yok anneciğim, yok Ececiğim. Hayır hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok ya. Dur başka bir şey söyleyecektik. Olay nereye döndü ya?
Çünkü doğrudan anlatmıyorsun. Direkt o yüzden yanlış anlaşılmalar oluyor çocuklar. Eski eve geri dönüyoruz. Yani eski evinize hep beraber. Artık orası bizim evimiz.
Nasıl yani?
Hangi eve?
Hangi eve?
Yan tarafa.
E, iyi de nasıl olacak bu?
Evimize.
Hani Onur Bey çıkardı sizi oradan.
Ben o meseleyi çözeceğim dedim anne. Çözdüm.
Aslan damat.
Helal be.
Evet artık kimse çıkaramaz bizi o evden. Oh. Oh. Oh.
Hadi.
Oh.
Ay canlarım benim.
Uyumuşlar mı?
Uyudular. Ben de neredeyse uyuyordum onlarla beraber. Artık nasıl yorulmuşsam.
Yorulmak yok.
Ee, nasıl buldun planımı? Bir şey söylemedin.
Ne diyeceğim? Şebo Reis'in eli tutulmaz. Didem'i susturmak için iyi bir yol.
İyi o zaman seni sabah erkenden uyandırırım ben.
Uyumak da yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.